Hepsine değil, bazılarını atacağım.
Neden hepsine değil?
Nasıl atayım? 7000 tane düet mi atayım?
Vay be. İlla ünlü olacağız değil mi düet atmanız için?
Yani sen
Vay! Vay!
Artistlik yapma dün neyse. <laughs>
Vay!
söyle söyle Gökçe, Allah için söyle onu. Ne yaptı de.
Yok yok, hayır hayır. Şimdi onu yereceğim diye kendimi bir açığımı ortaya <laughs> çıkaramam.
Söyle olan onu.
<laughs> Diyorsa söylesene. <laughs>
Lan birebir muhatap ol izleyicilerinle.
Bana son 10 saniye.
Daysi. Ya abi teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ay.
Zahmet etme yeter. Allah razı olsun.
Yenildik. Ay Niye çok tatlı dans ettin. Çok güzelsin ya.
Daysi. Daysi.
Ay Gökçe, öpürəm səni.
Oh Bilge.
Ömer Acar çok teşekkür ederim. Abi saatlik sıralama yenilenmiş.
Ya senin o Allah'ını kitabına kurban Bilge.
81'deyim. 81'deyim.
Qəşəng.
Şu halimize bak ya.
Onur abi gelin mi diyordu bana?
Kanka biz yani maşallah bugün çok sıkıntılıyız biz ya.
Ben unuttum bir şey dedi bu arada. <laughs> Ben unuttum bir şey diyordu.
1-0.
Ben gidiyorum.
Kışan.
Yok yok bir PK. Ben gidiyorum.
Bir PK mı?
Amma cəzalı.
Gelin de dörtlü yapalım diyordu.
Amma cəzalı.
Tamam ceza yarın söyleyin yapalım.
Ama ceza. Kalk Niyam'ı eğlendir hadi.
Aa, kıyamam. Yapar bunu ya, bir şey yok.
Hadi onun moru.
Hadi eğlendirsin.
Hadi kalk palyanço ol.
Hadi eğlendir bizi palyanço ol.
Hadi.
<laughs>
Kime diyor Furkan?
Sana diyoruz üçümüz de.
Sana diyor, başka palyanço olabilecek kim var burada?
Ben palyaço muyum?
Tabii ki de.
Ben olayım palyanço. Kötü bir şey değil ki.
Yok sen olma da. Ben palyaço muyum Furkan?
Gökçe mi olsun istiyorsun? İkimizden biri yapacak. Mecbur sen üstleniyorsun.
Ya Nihan'ın yüzünü güldürelim hadi bir şey yapıp.
Evet. Hadi kalk palyanço. Palyanço. Hadi.
Buna ne gerek var arkadaşlar?
Palyaço efekti varsa ondan açalım. Bir tane de komik müzik açalım böyle.
Evet.
Sirk müziği.
Ne müziği? Kick müziği mi?
Sirk müziği.
<laughs> Sirk ya. Allah Allah.
Gökçe sirk müziği aç da bunun eğitimcisi nerede acaba ya?
Burada burada. <laughs> Ne buldum bıyısı.
Oğlum bak dua et kızlar burada yemin et. Oğlum ben İstanbul'a geleceğim. Sen
Saniye.
Ay o ne ya?
neyse lanet olsun çok yaşa.
Çok yaşa.
Yaşa.
Gökçe de çok yaşa.
Ah geliyor bir tane daha. <laughs>
Zorlama, zorlama, zorlama oğlum. Zorlama.
Nasıl sümüğü falan çıkmıyor böyle hapşırmaya anlamıyorum ki.
<laughs>
Yok mu efekt şurada?
Salak. Nereden gördün bir tane daha geldiğini?
Böyle duruyordun.
Böyle yaptın ya ondan anladık Mef.
Aa Gökçe, Serdar Ortaç'ın taklidini yapma lütfen.
Ay Mef, niye kaçırsan?
Hadi Mef cezanı yap kardeşim.
Hani nerede bir palyaço efekti arıyorum.
Ulan yenseniz bizi bırakmazsınız ha.
Hep beraber. Tam yapıyorum ben anne.
Aferin böyle yap.
O ne?
Bir dakika boyunca kalk ayağa böyle yap.
Bu ne? Sen...
Oğlum böyle yapma lan.
Çok değişik bir bilinçaltı var bu çocuğun, yemin ederim.
Mef şeyler öyle yapıyor. Biz hayvan otlattığımız zaman var ya yemin ediyorum bir dakika. Bir hayvan var aynısı. Bir dakika bir daha daha yapsana.
Furkan.
Yok yok bir yap bir.
Bu ne?
Küçük şirin bir hayvan ya. Kur keresat kınlu.
Bulamadım ki efekt. Bu ne?
Nerededir?
<laughs> Bu ne be? Aa işte yani işte.
Beraber deve havda halu. Ha. Gökçe. Gökçe.
Efendim.
Sen nana ol. Nana.
Heh.
Sen nana ol. Mefte Joker. Joker.
Ker sensin eşek.
Joker. <laughs>
Güldü güldü, mutlu ettik, cezamız bitti, mutlu oldu.
Tamam bitti.
Evet.
Hayır, ben Furki'me gülmüşəm, sizə gülməmişəm.
Güldü.
Evet.
Ben bilmem.
Sen Furkan'a mı? Sen
Evet.
Hadi.
Furkan'dan başkasına gülmüyorsun demek ki.
Hadi çık buradan.
Biz burada ne yaparsak yapalım.
Çık buradan Joker.
Sizə gülməmişəm.
Hadi görüşürüz ker.
Hadi bay bay canlar.
Hadi Joker.
Ceza.
Ya bu yemin ediyorum bu Joker beni mahvedecek gülmekten ya. Joker dur dur.
Hadi lan.
Lan bana bak.
Yürü lan.
Mef.
Niye de her şeyi kınıyor. Her şeyi yapın kınıyor. Kınıyor.
Bak, oha. Çok enteresan.
Onun şarkısı çıkmış, yayında çalmıyoruz ha.
Niye ben çaldım ben ya?
Öyle bir şey yok. Destek olmayacağım artık hiç kimseye.
Çaldırdım. Niye?
Sadece Mehmet Kılınç'a destek oluyorum. Tamam, öyle anlaşma yaptık.
Abi sen geceler ne yaşıyorsun bunları düşünüyorsun ya?
Tamam hadi konuşuruz hadi. Hadi bay bay.
Hadi gel. Kimi alacağım chat? Ya saati kaçtayım? 92. Bravo. Bravo abi. Bravo.
Ama slow ya. Keşke hareketli olsaydı değil mi? Şu.
Evet, yakın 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 yakın.
Kartal hoş geldin.
Rüzgar gibi.
Bitti, bu kadardı şarkı. Bayağı iyi şarkı. Yemin ederim.
46 kişiden gül lazım.
Ay vallahi very iyi.
Bir şeyler yap ne olur ya.
Başlamıştım ben.
Kimle?
Bilal'le.
Çık lan. Acil çık. Üçümüz seni bekliyoruz.
Ana.
Üçümüz seni bekliyoruz. Acil ama.
İyi tamam.
Hadi.
Yayınlarda.
Bir aksaklıktan dolayı oldu.
Gül, gül. Jet gül. Chat gül atmamız lazım.
Chat yayın.
Thank you Nearly, thank you.
Toplanmamışlar. Yalan söylüyormuş. Gitmiyorum. Tekmiş.
Ne oldu lan?
Hepimiz toplandık bekliyoruz diye aradı da beni, yalanmış. Oh. <laughs> Dur yazayım. Aa.
O başka.
Yıkladım ye. Işığı kapat, üstünü çıkart. Oğlum bu ne kalmadı hiç.
Bak şimdi herkes PK'da. Ben bir PK'ya gireceğim. Dörtte buluşacak. Bana alo yapacaklar sonra. Ya ayıptır ya. Sıralamaya bak, 99'dayım ya. Ne yazmış bu ya? Toplanmışsınız yalancı. Gel!
Valla tadım madım. Bebeğim salla salla göreyim. Bako gel de seni alt dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah. Yeah.
Şey Zanay ne yapalım? Şu an Zanay ne yapalım?
Sazın oldum. Vurdun tele gök kubbede fasıl oldum. Aşk nerelerden geliyorsun, susuzluğumu en iyi sen biliyorsun. Diyeceklerim var çok, kalp kirletiyorsun. Rüzgar gibi yine düştüm, rüzgar gibi.
Rüzgar gibi.
Adı Rüzgar gibi bu arada.
Çok iyi şarkı.
Ağzına sağlık Gökçe abla.
Teşekkür ederim. Ay, çok tatlısın. Çok sağ ol.
Gerçekten çok iyi şarkı.
Gökçe çok iyi olmuş ya.
Ay Haldun ya sağ ol. Ya, vallahi sağ ol.
Aldı götürdü beni. O name yaptığın yer yok mu? Aş.
Oo.
Ora bitirdi beni ya.
Nakarat.
Ora beni bitirdi ya.
Haldun çok temiz kalpli.
Abi neşter meşter yok mu?
Harbiden hepsi öyle.
Kendimi keseceğim ben burada.
Bilal de öyle, Rengin de öyle. Ne?
Neşter lazım ya. Doğrayacağım kendimi
O
Evet evet.
ya.
kadar değil ki, o kadar damar söylemiyorum ki.
Elma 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 teşekkür ederim.
Ama sağ ol ya.
Olsun bana o kadar hissettirdi ama.
Üstün çok orijinal ha Haldun.
Şey diyeceğim, Gökçe bunu kendin mi yazdın?
Teşekkür ediyorum.
Yok ya, ben bu tarz daha önce hiç yazmadım. Benimkiler çok R&B'ye kaçtığı için zaten tutmuyor. Çünkü halkın şeyinden değil.
Kim yazdı bunu?
Bunu Can Batur diye bir çocuk keşfettim.
Hı.
Çok yetenekli.
Hı.
Bunun gibi şarkılar var elinde bir sürü. Ondan almaya devam edeceğim bir süre öğrenene kadar böyle yazmayı öyle.
Güzelmiş ya. Okey.
Peki geldi mi bir rüzgar gibi Gökçe?
Oo.
<laughs> İnşallah ve Haldun. Cansın valla.
Allah Allah. Allah
Gökçe ablanın
O ne?
Allah.
desteklemesi çok tatlı değil mi? Çok yetenekli.
Esra, Esra.
Vallahi çok güzel rengin var ya. Hem utanıyorum hem çok mutlu oluyorum böyle olunca.
Doğru. <laughs>
Ben kaçıyorum, yine gelirim buralardaysanız, tamam mı?
Ya, ay, Allah
Görüşürüz Gökçe abla.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bay bay.
1200 parmak. Onurum benim.
Derece taradım. Yendim.
İyi o zaman. Abi kaç dakikadır bekliyorum ya.
Dört kişiydik ki. Neredeler? E neredeler?
Arıyorum. Onur abi masajdaymış ama.
Onur abi ya olmaz gelsin. Herkese hoş geldin.
Ses yok diyorlar. Ne alaka? Varmış ses abi. Sen niye böyle giyindin Lucifer'daki kadın gibi? Gözlüğü çıkarsana bir.
Görmüyorum ki gözlüksüz. Ben var ya harbi çok kilo almışım. Hiçbir elbisem olmadı. <laughs> O kadar güzel elbise giyecektim ki. Bak olmadı. Giyemedim. Neyse hayırlısı.
Abi açmıyor. Ne yapıyorlar bunlar ya?
<laughs> Niye ayrılmıyorlar ya? <laughs> Çok kötü bir espri yapacağım. Eyvah size benzemişim. Allah ya Rabbi.
Ne oldu?
Aklıma çok kötü bir espri geldi.
Ee?
Hey.
Of.
Ben bir yedekten izleyeceğim bunları ne yapıyor, ona göre PK'ya başlayacağım. Ne yapıyor bunlar? Bize istek atmaya çalışıyorlarmış onlar da.
PK'daydı bitti diyor. Ha?
Ayrıl istersen. Ayrıl.
Tamam hadi.
Hadi koş bakayım. Sandım liman, sarıldım liman. Ejderler çok teşekkür ederim abi ya. Vallahi. Sıralama kaçtayım Allah korusun. Alo.
Neredesin lan?
Abi 10 dakikadır tek başıma duruyorum ya.
Tamam istek at oğlum, ben 2 saattir bunun sesi bozuldu o yüzden.
Abi Marul'u vallahi söveceğim, sayacağım, döveceğim ya.
Vallahi bunun sesi bozuldu. Hadi gel istek at, dörtteyim.
Tekim abi.
İstek atar mısın? Dörtteyim diyorum.
Atamıyorum, sen atsana bir.
Kaçtasın?
Yokum, sıralamada yokum.
O zaman almam seni. Sıralamaya göre gel.
Tamam hadi.
Marul al şu mefi lan.
Kim alabiliyor?
Allah. Sen istek at sıralamadan bize.
Abi alamıyorum işte. Ayrılmanız lazım.
Davetleri bir daha açıyorum. Daha şimdi at bakayım güzellik.
Ha şu an atılıyor.
At bakayım.
Tamam.
Tamam Gökçe'yi alın Gökçe'yi.
Selamünaleyküm.